İsmim Muhammed Emin Kara, İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Trabzonluyum. 13 yaşındayım. Ben Socios'u takım otobüsü giydirme yarışması yapınca fark ettim aslında. Taraftarın oy kullanıp takım için bir şeylere katılabilmesi fikri çok hoşuma gitti. Sonra düzenli olarak takip etmeye başladım. Çizim yapmayı, tasarımlarla ilgilenmeyi çok seviyorum ve Socios'un tişört tasarım yarışması yaptığını fark ettim. Otobüs tasarımına hazırlanamamıştım ama tişört tasarımı yapabileceğimi düşündüm. Önce kağıda bir şeyler karalamaya başladım. Sonra bilgisayarda yavaş yavaş oluşmaya başladı. Sonra tasarımımı sayfaya yükledik ve oylamayı büyük bir heyecanla takip ettim. Aslında pek umutlu da değildim açıkçası. Sonuçları görünce heyecandan ne yapacağımı şaşırdım ve bu beni başka bir hedef için motive etti diyebilirim. Artık en büyük hayalim ileride Trabzonspor'un maç formalarını tasarlayabilmek. Sonra Socios bana ulaştı ve beni Trabzonspor Adana Demirspor maçına davet ettiler. Maça gitmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Nihayet Trabzon'dayım. Hava güzel ve şehir maça hazır. Herkes formalı. Tribünler gerçekten çok güzel. Zor maç ama kazanacağımıza inancımız sonsuz. Bu sezon daha farklı duygular hissediyor herkes. İnsanların yüzlerinden anlaşılabiliyor gerçekten. Şu an Mehmet Ali Yılmaz tesislerindeyiz. Galibiyet sonrası antrenmanı ziyarete geldik. Socios taraftar oylamasıyla Ekim ayının futbolcusu Bakasetas seçildi. Ben ona ödülünü vereceğim. O da benim tişörtümü imzalayacak.